Herkese merhaba. Ee, birazdan Şebnem Turhan'la sizin basit vegan olarak da bildiğiniz Şebnem Turhan'la beraber damla çikolatalı muffin yapacağız. Sorularınız için aşağıdaki Q and A'ye yazabilirsiniz. Vaktimiz kalırsa cevaplandıracağız. Eğer vaktimiz kalmazsa lütfen chat kutusuna bakın. Chat kutusunda e, Şebnem Hanım'ın e, kontakları olacak. Onunla iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda bugün yapacağımız tatlının malzemelerini de oraya ekledik. Şebnem Hanım aramızda mı? Hoş geldin. <laughs>
İyi mi? Şimdilik şöyle olsun. Sonra indireceğim zaten. Tabağı görsünler, değil mi?
Tamam. Tamam, evet, tabağı görsek daha iyi.
Çok heyecanlı.
Tabağı görsek, ay pardon kusura bakma sesim gitti zannettim. Tabağı görsek daha iyi. Şimdi ben çekiliyorum. Sahneyi sana bırakıyorum. Ee, ben son beş dakika kala seni e, bir seslenirim. Sorularımız varsa soruları cevaplarız. Değilse ben tüm bilgileri ekliyorum zaten. Görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşça kal.
Herkese merhabalar. <laughs> Bir anda kendimi şey yapınca bütün ekran görmeyi bekledim. Göremeyince şey şaşırdım. Çok heyecanlıyım. Hepiniz fark ediyorsunuzdur. Harika bir festival geçiriyoruz. Küçük tat vereceğiz festivalimize şimdi. Ne yapacağız? Damla çikolatalı muffin yapacağız. Daha önceden söylemiştim bütün malzemeleri. Umarım yapmak isteyenler hepsi hazır etmiştir. En önemli şeyimiz üç tane muz. Eğer büyük muzlarınız varsa onlardan iki tane kullanın ama böyle yerli küçük muzlardan üç tane kullanmamız gerekiyor. iki su bardağı unumuz var. Bir su bardağı şeker kullanacağım. Ben beyaz şeker kullanıyorum. <laughs> Şeker kullanmaya karşı olanlar bunu azaltabilirler. Başka bir şey kullanabilirler şeker yerine, tatlandırıcı ne istiyorlarsa. Bir su bardağı sıcak suyumuz var. Yarım su bardağı yağ. İki yemek kaşığı sirkeyi buraya koydum. Her zaman gibi kabartma tozu, vanilya ve damla çikolata. Damla çikolatayı alırken dikkat edin. Ee, bu ucuzcu marketlerde damla çikolatanın içinde süt ürünü yok. Onlardan kullanabilirsiniz ama şoktakine dikkat edin. Onda süt ürünü var. Daha önce bitterinde yoktu. Şimdi başladı. Şimdi yapmaya geçeceğim çünkü bir on beş dakikamızı alacak bu yapma işlemi. E, yaparken de tabağı görmeniz için kamera açısını şimdi biraz indiriyorum. Kusura bakmayın, beni değil tabağı izlemenizi istiyorum. Şöyle. Şimdi başlıyoruz. Üç tane muzumuzu böyle kestim, kesmedim, parçaladım. Ha tabii bir de muffin kalıplarınız umarım yanınızdadır. Yani illa muffin kalıbı olmasına gerek yok. O kağıtları da tepsiye dizip yapabilirsiniz. Biz daha önce öyle yapmıştık. Şimdi böyle bunları, bunlar çok kullanışlı şey. E, ezici diyorum ben buna ama başka adı var mı bilmiyorum. Bununla muzları Böyle püre haline gelene kadar bir beş dakika boyunca ezeceğiz. Bu ezme süresinde aslında e, biraz şeyden bahsedeyim. Şimdi ben yirmi yıllık gazeteciyim. Yıllardır ekonomi muhabirliği yapıyorum. Ekonomi editörlüğü yapıyorum. E, şu an Dünya Gazetesi'ndeyim. E, son iki yıldır da bu basit veganla, basit vegan adını verdiğim, neden basit olduğunu da anlatacağım. Platformlardan vegan yemeklerin, yani vegan yemek yapmanın ne kadar ucuz, evimizdeki, yani biraz böyle kafalardaki klişeleri yıkmaya çalışıyorum diyeyim. Yani başarılı olup olmadığımı bilmiyorum ama yani özellikle bu Türk tatlıları, geleneksel yemekler, onların evdeki malzemelerimizi nasıl basit hale, yani basit bir vegan hale geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Ee, aslında hani bayağı da yol aldım gibi. Çünkü ilk başlarda ben de her vegan gibi biraz şaşırdım. Ben ne yiyecektim, ne yapacaktım, nasıl besleniyordum. E sonradan hepimiz fark ediyoruz ki zaten hep yediğimiz şeyleri yiyoruz yani. Farklı bir şey yemiyoruz. Herkesin evinde kuru fasulye pilav pişiyor yani. Buna sadece et koymuyorsunuz. Son zamanlarda ben şu köftelerden koyuyorum. Vegan köftelerden çok etli olmasını istiyorsanız. Hani o da güzel bir tat veriyor. Salçayla yoğurup şey yaparsanız. Sonra neyse şeyleri araştırmaya başladım. Hamur işine bayılıyorum. Benim arkadaşlarım bana arada <laughs> hamur vegan diyorlar. Çünkü çok fazla hamur işi yapıyorum ben. Ee, onlarda daha biri süt var, yumurta var, işte bazı şeyler var. Yabancı şeylere baktım, vegan sitelere. E, hep böyle, yani benim ilk defa duyduğum, belki siz daha önce duymuşsunuzdur. Agave şurubu, vanilya özütü, e, yumurta ikamesi satılıyor galiba yurt dışında. O, işte chia'yı biraz suda beklet, ondan sonra onu koy falan. Yani bunun bu kadar zor olmaması gerektiğini düşündüm. Daha fazla araştırmaya başladım. Baktım, yani gerçekten mucize bir şey keşfettim. Sirke, beyaz sirke. Beyaz sirkeyi, yumurtayı kullandığınız her şeyde kullanabilirsiniz. Çok güzel bağlayıcılık özelliği var. Ben bütün tatlılarda, hamur işlerinde şeyi kullanıyorum. Ne derler onun ismini? Sirkeyi kullanıyorum. Biraz kolumuz yoruluyor. Ama bakın kıvamı görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Buraya doğru dönüyor. Umarım siz de benimle birlikte yapıyorsunuzdur. Çünkü muhtemelen on beş dakikada yapacağız. on beş dakika, yok yirmi dakikada pişecek. Efsane güzel muffin oluyor. İsterseniz üzerine kremayla süsleyip o yabancıların yaptıkları muffinler gibi de hale getirebilirsiniz. Bu krema şeylerle yine suyla karıştırıyorum ben genelde. Ha, onu diyeceğim. Süt yerine de su kullanmak, ılık su, sıcak su işi çok kolaylaştırıyor. Ama bitkisel süt arada yapıyorum. Böreklerde mesela hani su yerine bitkisel süt kullanmak şeyi daha kolaylaştırıyor. Yani daha yumuşak bir hale getiriyor.
Öyle yani işte iki buçuk yıldır bu sosyal medya hesaplarımdan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz da çevremdeki insanları değiştirmeye <laughs> çalışıyorum. Yani muhtemelen sizin iş yerlerinizde de aynı sorunlar olmuştur. Ben şimdi Dünya Gazetesi'nde çalışıyorum. Öncesinde Hürriyet Gazetesi'nde çalışıyordum ve Hürriyet'te insanların gördüğü ilk vegan <laughs> bendim ve gerçekten böyle olağan dışı bir şeymişim gibi bakıyorlardı ve toplu yemekhanemizde ne yiyeceğimi bilmeyeceğim, bilemeyeceğimi düşünmeye başlamışlardı ama işte orada da direkt o işe toplu yemeklerin ne kadar ucuza mal edilmesi gerektiği girdi ve pilav, pilavı bile yani normal ayçiçek yağıyla yapıyorlardı. Tüm bizim yaptığımız gibi. Her şeyi yiyebiliyordum yani çorbalarda et suyu yoktu. Şimdi dışarıda yemek yemek zorundayım ama bu sefer de gittiğimiz restoran öğrendi ve ev yemekleri yapan bir yer. Çok tatlı da bir kadın var. Sürekli bana uygun bir çeşit yemek yapıyor. Yani zaten hani zeytinyağlıları oluyor ama onun yanında özel bir şey yapacaksa sebze yemeği içine hiçbir şey koymamayı tercih ediyor hayvansal ürün. Ve onlar da onu öğrendi. Şimdi bir beş dakika karıştırdık sanırım. Şöyle bir hal oldu. Bakın ne güzel püre gibi bayağı çırptık. Şimdi buna ilk olarak ne ekleyeceğiz? Şeker ekleyeceğiz. Şöyle. Yani aslında burada ne kadar çok çırparsanız muffininizin yumuşaklığı o kadar güzel olacak. Şimdi ben artık şekeri ekliyorum. Ben bir bardak ekledim. Siz istediğiniz kadar ekleyin. Ay bunu da karıştırmayacak. Neyse şunu da bir karıştırayım. Sonra çırpıcıya geçeceğim çünkü artık ezmemiz gerekmiyor. Güzelce çırpmamız gerekiyor. Bu muffin'in tek zorluğu kolumuzu ağrıtması. Benim bayağı kolumu ağrıtıyor sürekli. Karıştır, karıştır, karıştır. Aslında bu karıştırma işlemleri sırasında eğer soru varsa onlara da bakabiliriz. Ya da ben böyle devam edebilirim. Melikeciğim sen ne dersin?
İstersen ben sorayım bir soru. Sıvı şeker koymak istersek ne kadar koyalım?
Ee, şimdi bu şeyler iki yüz miligram. Normal sular, ay şeyler, su bardağı. Ama sıvı şekeri hiç hiç kullanmadım ömrümde. O yani sıvı da bir şey olacağı için hani nasıl kıvamını tutturur onu hiç bilmiyorum. Yani sıvı şekeri görmedim bile, onu <laughs> söyleyeyim. Ben çok basit ve şeydeki yani geleneksel malzemelerle yapıyorum biraz. Hani o nedenle
Peki muzu eziciyle yapmak yerine blender ile ezsek olur mu?
Ee, olur ama bu kıvamı yakalamak için bence kendiniz ezin. Yani birazcık o şeyi yapın. Çünkü hani o tadı ağzınıza da gelecek piştiğinde. İkisinin farkını göreceksiniz. Hani blenderda da yapsanız ezersiniz ama çok hızlı bir karıştırma yapıyor. Bu tam annemin dediği gibi böyle öğüşe öğüşe yani şey olarak kıvama geliyor. Şimdi şekeri de koydum. Şekerden sonra şekerle de şöyle güzelce bakın karıştırdım yine. Artık tek bir şey halindeler. Ee, sıvıları ekleyeceğiz. Sıvılarımız ne? Suyu ısıttınız sanırım hepiniz. Ee, çok ılımadı. Sıcak suyumu koydum. Ee, ney bu? Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Herhangi bir bitkisel yağ kullanabilirsiniz. Zeytinyağı kullanırsanız size tavsiyem e, yarım çay bardağı koymayın. Bir tık az koyun. Çünkü biraz daha kokusu, yani zeytinyağı yapısı itibariyle şey biraz daha ağır geliyor. İki yemek kaşığı da sirkeyi koyuyorum, beyaz sirke. Tabii ki bunu yine yumurta yerine koydum. Ve böyle bu sıvılarımı da karıştırmaya başlıyorum. Ee,
Çatalın tersiyle yapabilir miyiz diyor soruyorlar.
neyin?
Çatalın tersiyle.
Olur olur. Benim de önce çırpıcım yoktu. Gerçekten önce çatalla yaptım. Ama o daha bir yorucu oldu. Yalnız bunları şu ikisi beraber satılıyor ve sanırım on beş lira en fazla, belki on liradır. Yani hamur işine meraklıysanız bu iki şeyi mutlaka bulundurun. Bir de şu. Yani bunlar hayat kurtarıyor ve sürekli kullanıyorsunuz. Her şeyi kolaylaştırıyor. Yani ben artık bakın mikseri o kadar az kullanıyorum ki keklerde bile bununla çıkmak daha böyle yo- yoğun kıvamını getiriyormuş gibi geliyor. Şimdi bu sıvıda da her şey karıştı. Sıra geldi unumuzu, kabartma tozunu ve vanilyayı koymaya. Unda da opsiyon var. Yani biraz daha yumuşak bir şey elde etmek isterseniz muffin, iki bardak değil de bir buçuk gibi koyun. Ben iki bardağı koyuyorum. Kabartma tozunu unun üstüne koyuyoruz. Onu şöyle bir karıştıracağım. Ardından vanilyayı da döktüm. Şimdi e, bunu pişirmek için fırınlarımızın sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. Damla çikolatayı koyduğumuz an herkesin fırınını, yani benim fırınımda iki yüz yirmi beş derece. Önce bir iki yüz yirmi beş dereceye ısıtmanızı istiyorum. Onu ısıttıktan sonra muffinleri sıcak fırına koyacağız ki daha iyi kıvam şey yapsınlar, kabarsınlar. Soğukta koyunca çok iyi kabarmıyor. O yüzden fırınlarımızı ısıtmayı unutmayalım.
Kaç derece ısıtalım?
Ee, ilk beş dakika iki yüz yirmi beşte kalacağı için şimdi iki yüz yirmi beş dereceye önce ısıtalım. İlk öyle koyacağız çünkü. beş dakika iki yüz yirmi beş derecede pişireceğiz. Sonra on beş dakikada yüz seksen derecede pişince muffinlerimiz hazır olacak. Şu an hepimizin fırınını açması gerekiyor. Benim de fırınımı açmam gerekiyor. Arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Evet, hemen benim de fırınım açılıyor. Ee, şimdi damla çikolatamızı koyuyoruz.
Bununla da
Un yerine tam buğday unu kullanabilir miyiz? Beyaz un mu olması gerekiyor?
yani benim beyaz un, yani işte hamur şeylerim ondan. Un yerine istediğiniz alternatifi kullanın. E, ben beyaz uncuyum biraz. Kötü her şey bende. E, bu damla çikolatanın ağırlığı yüz gram. Yani bir bardaktan bir parmak az geliyor. Keşke koyup koyarken gösterseydim. Tam bizim tarifimize uygun yani. Onu da karıştırıyorum. Bunlar içinde öyle tatlı duracaklar ki bir kısmı eriyecek, bir kısmı duracak. Ah şimdiden. Ve çok çabuk olan bir şey. Çok da lezzetli ve bütün vegan olmayan arkadaşlarıma da denetiyorum ben bunu. Bu çok sık yaptığım bir şey benim. Çok seviyorum, çok basit olduğu için. Herkes bayılıyor ve tabii ki spatula. Bunu da alın. Bakın her yerde var. Bu da öyle iyi karıştırmanızı sağlıyor ki yani hiçbir şey eksik kalmıyor. Hamur işlerinde de yani normal ekmek yaparken şey yaparken de hamuru toplamak için bu çok uygun. Şimdi benim tabii ki çok yaptığım için biraz farklı farklı şeylerim var. Ben bu kalıpları tercih ettim. Şöyle bir deliği var. Normalde küçük kalıplarla bu ölçü on iki tane yapıyor. Bu biraz daha büyük bir kalıp. Normal muffin kalıpları zaten on ikili satılır. Yani siz de şey yaparsınız. Kağıda koyup tepsiye dizecekseniz o da olur. on iki tane kağıda koyun, daha fazla, yani daha küçüklere şey yapmayalım. on tane koyup taşırmayalım. Şimdi kaşıkla muffinlerimi oluşturuyorum. Siz de koyun. Tepsimize yerleştirelim. Evet.
Yalnız galiba pişmesini görecek kadar vaktimiz olmayacak. <laughs>
O yüzden zaten hani hep yaparlar ve güleriz ya. Hazır yapılmışı var dedim ben. <laughs> Yani şunu fırına koyduğumuzda size dün hazırladığım, dün on ikili kalpli muffinlerde hazırladım. Onu göstereceğim ve kıvamını görmenizi istiyorum. Bizim yaptıklarımız da aynı o kıvamda ve çok lezzetli olacak. Ve iki, yani bir gün beklediği halde ne kadar yumuşak olduğunu da görmenizi istedim. O yüzden dünden yaptım, bu sabah yapmadım. Bunları fırına gönderdiğimizde onu yiyeceğiz. Bunları peki fırına gönderecek kadar vaktimiz var mı?
Var var vaktimiz. Var.
Tamam.
E, dokuz dakikamız daha var aslında.
Sadece tam, tam aslında bitiyoruz zaten. O sırada yine soru cevaplayabiliriz varsa, yoksa da artık yapacak bir şey yok.
Böyle çok güzel yorumlar var. Canlı canlı muffin yapılıyor diye gayet mutlu olmuş izleyicilerimiz.
Ay, keşke herkes yaptığını da paylaşsa da görsek, böyle tatlış bir muffin hareketini başlatmış olsak. Vegan muffin hareketi. <laughs> Ya işte e, geç, dün akşamki şeyde de e, vegan aktivizmle ilgili Konuş panelde de şey yapıyordu. Yani herkesin yapabileceği bir şey var ve hani onunla bir şekilde katkı sağlıyor. Yani hani benim de tabii ki başka türlü yapabileceklerim vardır ama bu yemek yaparak bunu yani en azından fikirleri değiştirmek istedim ben. Yani bütün bu basit veganın şeyinde de bu yatıyor. Yani vegan yemekler yapayım ve bunu herkesin bildiği malzemelerle yapayım. Ve böylece kafalardaki o fikirler değişsin, ön yargılar kırılsın. Ne bileyim, öyle.
Ben başka tarifler için de e, belirtmek istedim. Chat'te e, Basit Vegan'ın e, Facebook hesabı, Twitter hesabı, Instagram hesabı, YouTube hesabı ve internet sitesi var. Lütfen göz atın. Tüm tarifleri hem pratik hem bizim bildiğimiz malzemelerden.
Her türlü sosyal medyada varım.
Olağanüstü.
Evet, şimdi fırına gidiyor. Fırına gö.
Heyecanla bekliyoruz seni. Şebnem'i heyecanla bekliyoruz. Hemen fırına veriyor. Ne yazık ki piştiğini göremeyeceğiz ama pişmiş halini getiriyor.
Evet.
Geldi bile.
Şimdi e, herkes o ilk beş dakika önemli. İlk beş dakika iki yüz yirmi beş derece sıcak şeyde fırında tutuyoruz. Şimdi saatimiz ne? on dokuz sıfır iki. on dokuz sıfır yedide hepiniz onu yüz seksen dereceye düşürün. on beş dakikada yüz seksen derecede kalacak. Ve bu da dünkü kalpli muffinlerim. <laughs> Ee, şöyle bölerek göstereyim ve içinin güzelliğini görün. Bayılıyorum. Yani şimdi yiyeceğim ama ayıp da olacak. Şimdi sizinkiler daha piş.
Yiyebilirsin lütfen. <laughs> Yiyebilirsin yani. Ayıp olmaz.
Çok güzel oluyor. Yani bunu bazen ben şeyle de yapıyorum. Onu birazcık azaltıp kakao koyuyorum. Kakaolu yaparsanız vişne koyabilirsiniz damla çikolata yerine. E, ceviz koyuyorum. Yine damla çikolata yoktu mesela bir gün. Ceviz koydum. Hani her şeyle değiştirebilirsiniz. Sadece işte bunu birazcık daha azıcık koyarsınız. Ne derler ismine? Azaltıp eksiltebilirsiniz. O sadece size kalmış. Devam etmeyeyim yemeğe. Yani çok güzel olacak. Hepinizinki çok güzel olacak.
Çok güzel yorumlar geliyor Şebnem. Onları söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Hazır birazcık vaktim varken. Ee, yani öncelikle bir yorumcu çok ilham verdiniz. Vejetaryenim, veganlık yapılamaz geliyordu diyor. Yani birçok konuda ilham veriyorsun. Yine bazı hani alternatif unlu olanları sormuşlar ama onu zaten belirttin yorumcu olarak.
Evet, her türlü kullanabiliriz.
Ve enerjin konusunda enerjisi çok yüksek. Yolunuz açık olsun. Elinize sağlık. Harikasınız. Canımız çekti. Biz de yemek istiyoruz diyorlar ama yapabilirler. Çok kolay.
on beş dakikada hani şey yaptık. Bir de tek zorluğu muzu ezmek. Onu ezdikten sonra diğer her şeyi karıştırıyoruz, koyuyoruz. Hiç üşenmeyin, benim bunu gecenin on buçuğunda yapmışlığım var. Şöyle şey de yapmak istiyorum. Bu pastacı kreması alırlarsa, Kento'nunki de sanırım içinde süt ürünü yok. Üzerine süsleyip hani o Amerikan filmlerindeki şeylerden de yapabilirler. Çok güzel oluyor. Doğum günleri için falan da kullanılabilir. Ben arada yapıyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederiz Şebnem her şey için. Senin bize vermek istediğin son bir mesajın var mı?
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey?
Önce arkadaşımız çok güzel söyledi. Yani hani korkmasınlar. Zaten hani hep söylediler. Bu beslenme değil ama şimdi bu fikri yıkmak istiyoruz biz. Yani veganız. Neden vegan olduğumuz belli zaten. Etik bir tavır olarak veganız. Yani hayvanları seviyoruz ve onlar için mücadele ediyoruz ya da onlarla beraber mücadele ediyoruz. Ama insanlar bizim kadar düşünmüyor ve düzler. Veganların çok, veganlığın çok pahalı olduğunu, işte veganların hiçbir şey yemediğini, sadece salata yediğini falan zannediyorlar. İşte bunları kırmak için biz ne kadar çok yemek yaparsak <laughs> ve bunu çevremizdekilere verirsek, ki benim bütün komşularım, yani benim yaptığım Arnavut ciğeri, börek, yani her türlü şeyi yediler. Hepsi vegandı ve şu an hepsinin başka bir bakışı var. O bakışları değiştirebiliriz. Bu bir adım. Ondan sonrasını zaten mücadelemiz sürüyor. Her şey çok güzel olacak. Vegan olsun.
Çok sağ ol Şebnem. Harikasın. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin. Enerjin için de çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Ben birazdan seni yayından alacağım ama tabii ki e, izlemeye devam edebilirsin bizi.
Bye bye.
Çok sağ ol.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Bay bay herkese.
Hoşça kal. Şimdi Şebnem Hanım'ı yayından aldık ama biraz sonra e, Farklı Yaşamlar isimli çok da güzel bir panelimiz var. E, o panelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.